Önce hediyeme bakmak istiyorum. Sizden altın kolye istemedim. Sizden elmas kolye istedim.
Mantıksız taleplerin için bu aileden hiçbir zaman karşılık alamayacaksın.
Benim arzularımı ya da tercihlerimi umursamayan bir aile. Beni hiç sevmemiş ve hiç sevmeyecek bir aile. Bir şeyler söylemenin, bir şeyler ummanın ne faydası var? Bunun yerine ölmeyi yeğlerim.
Kincel abla, terasta ne yapıyorsun? Hanımefendi!
Nereye gitmiş olabilir ki?
Hanımefendi, şey Kincel abla.
Kincel'e ne olmuş?
Yapma Kincel.
Kincel!
Masum yeni bölümüyle Cuma günü Kanal yedi'de.